Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte infinix telefon arayan kişinin ismini söyleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte infinix telefonda aramaları duyur menüsünü açmanız gerekiyor. Aramaları duyur seçeneği sayesinde arayan kişinin ismini söyleyebilirsiniz. Infinix telefonda aslında her aramada bunu sizler için söylemiş olacaktır. Kayıtlı kişi kimse o arayan kişinin ismini sesli bir şekilde söyler. Yapmanız gereken bu ayarı açmak olacaktır. Aramaları duyur seçeneğinin sadece telefonun arama ayarlarında bulunduğunu sizlere söyleyelim. Yapmanız gereken arayan kişinin ismini söyletmek için tüm aramalar seçeneğine tıklamak olacaktır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte infinix telefon arayan kişinin ismini söyleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.